Benle aram bozulunca ne oluyor? Anlat hele.
Ya <laughs> şimdi nasıl anlatsam ki?
Ben nasıl bir anneyim? Söyle anlat hadi. Konuş.
Dur geldim. Ya çok şey yani bence bu kadar şeye rağmen hani sonuçta sen direkt böyle bir ünvanda değildin. Sonradan bir şeyleri başardın, sonradan bir şeyleri kazandın.
Hı hı.
Şu anda da böyle yanlış kelime seçmek için konuşuyorum dikkat ederek.
Hı hı.
İşte ve ona rağmen hani böyle o ilk gün nasılsan bu işe başlarken 6-7 sene önce hala da aynısın. Yani biz bunu mesela daha dün akşam babamla da konuştuk. Diyor yani gerçekten senin bu özelliğine ben de bayılıyorum.
Hı.
Yani böyle hani şey olur ya, parayı buldu gitti <laughs> falan. Hiç hiç yani o yok.
Parayı bulamadık ama bulacağız inşallah.
<laughs> Sus sus.
Bu kadar çalışmaya. Evet.
İşte yani o egosu yok annemin.
Yok ya, kişiliğinizden ödün vermeyeceksiniz. Yani neyseniz osunuz efendim. Aslında bu biraz daha aile yetiştirmesine bağlı diye düşünüyorum. Ben bu şekilde yetiştim. Benim annem her zaman kızım ne olursa olsun kişiliğinden ödün verme. Sana kötü davranıyorlarsa sen hiçbir şekilde onları umursama. Yolunda ilerle, devam et. Sana selam vermiyorlarsa sen selam ver. Olsun, bu sevaptır. Peygamber Efendimiz ne demiş? Önce sen selamı ver. Kim önce selam verirse o sevabı alır. Yani annem bu kadar temiz ve güzel bir kadın ki ben de onun evladı olarak kendime yakışanı yapıyorum.
Aynen.
Yarın öbür gün bence ben seni yetiştirdiğim için sen de benim gibi olacaksın.
Kesinlikle. Ya zaten ben sana hani geçen günde
Egoya gerek yok efendim. Herkes bir yerlerde, herkes bir şeyler yapıyor ama önemli olan insanlara faydalı olabilmek, insanlara ne veriyor, yani bunun farkındalığında olabilmek. Hani ben bir şey vermiyorsam, sadece kendim için çalışıyorsam bana yazık yani. Ama ben bir şey veriyorsam ve bir şeyleri sizlerle paylaşıyorsam, siz de memnunsanız ne mutlu bana.
evet. Ya mesela bir de ben sana dün dedim, geçen günlerde dedim ya işte anne diyorum gitgide sana benziyorum daha da iyi fark ediyorum bunu falan oldum.
Kavuracak mıyız Serpil?
Evet,
Diyor ki senin gibi diyor kimseyle kavga etmeyeceğim diyor. <laughs> Ona koptum.
evet. Mesela ben böyle bir daha 1,5 sene önce 2 sene önce falan bir olay oldu işte. Olayı şu an hiç hatırlamıyorum. Zaten önemli de değil.
Hı hı.
Çünkü şu anda çünkü bizi etkilemiyor. 3 gün falan üzülmemişizdir bile.
Hı hı.
Neyse işte bir olay oldu. Ondan sonra dedim şu anda sen de niye hani bu kadar sakinsin, kavga etmiyorsun dedi kızım. Ben onunla arama zaten mesafeyi koyarak ben ona en büyük yapabileceğim cezayı vereceğim. Ve aynen yok saydı.
Yok mu saydı Melike? Bazı
Merhaba merhaba ama selamımı esirgemem.
Heh, asla merhaba merhaba oldu ama o samimiyet gidince zaten artık o merhaba merhabanın da çok bir değeri kalmıyor.
Ama yok sayarım. Hı hı.
Hani sadece laf olsun diye verilen bir şey oluyor.
Yani ben çocukları yetiştirirken efendim en çok dikkat ettiğim şey Allah yolunda yetiştirebiliyor muyum? Yani Rabbimin istediği bir <clears throat> evlatı yetiştirebiliyor muyum? Vatana, millete duyarlı mı? Çevresindeki insanlara bir faydası var mı? Ben bunlara çok dikkat ediyorum. Özellikle de bugün Melike'yi çıkardım. Melike 19 yaşında.
Ben çok küçük yaşta anne oldum ve gerçekten Melike ile büyüdüm. Hani Melike böyle oyuncak bebek gibiydi benim için. Ben de o şekilde büyüdüm.
Melike ile büyüdüm.
Gerçekten onunla büyüdüm yani.
Ama gerçekten yani
O ağlıyordu, ben ağlıyordum. O yemiyordu, ben yemiyordum. Ve ben ona dedim ki her zaman, ben kimseyle küsmem. Ben kimseyle dargın kalmam. Evet, hoşuma gitmeyen birçok şeyi duysam da selamımı esirgemem. Allah'ın selamını veririm. Ama bir daha eskisi gibi benimle o samimiyeti kurabilir mi? Asla. Bunu yap dedim. Kimseyle küsme, kavga etme dedim. Değmez. Bugün varız, yarın yokuz.
evet,
Arkamızdan niye kötü konuşsunlar ki?
çok doğru söylüyorsun.
Konuşurlarsa da onların ayıbı. Nermin, yapacak bir şey yok.
<laughs> Serpil'in bu huyuna bayılıyorum.
Ya mesela ben bir de çok şeydim, hani savunma mekanizmam açıktı. Hani ben sürekli böyle bana kötü gelene ben de direkt kötü gidiyor.
Hı hı.
Ama dedim sonra ne gerek var ya dedim.
Melike'de var o, evet.
Gerçekten özellikle şu zamanlarda daha iyi fark ediyorum.
Kıymamızı da alalım mı?
Herhalde bir olgunluktan dolayı da olabilir.
Alalım.
<laughs>
Adile Naşit gibi ya bu da bugün. Beni kopardı, alalım. Evet, kaşık verir misin?
Şey tabii.
Gel Adile Naşit.
<laughs>
Böyle bazen <laughs> yapıyor ya, aynı Adile Naşit geliyor aklıma. Çok severdim ya.
Ben sevim. Allah nurlar içinde yatırsın.
Amin.
Şimdi ben de bir şey söylemek istiyorum senin çocuklarınla ilgili.
Söyle yavrum.
Ama bu şey tamamen içimden gelen. Ha, şimdi şey demesinler Nermin.
Melike bir eldiven tak, yoğurtacağım sana şu harcı.
Eldiven.
Hı.
Aa bak Serpil de tabii onu söylemek zorunda. Hiç de zorunda değilim.
Serpil'le biz kaç senedir çalışıyoruz biliyor musunuz efendim?
Yok ya, çok dobra bir insan Serpil abla.
2017 sonu, 2018'den beri beraberiz yani.
Evet.
Ve hiçbir zaman yollarımızı ayırmadık yani.
O
Hep konuştuk, hani TRT bitti, misafirim var.
Allah'ımıza bin şükür.
O zaman da konuştuk. Ben de hep onu diyordum ki ben bir program yapacağım. Sen de benim yanımda olacaksın. İnşallah Nermin, ben onu bekliyorum zaten diyordu. O da öyle uzun soluklu bir şeye girmemişti.
Girmedim evet senden sonra.
Benimle birlikte böyle oldu.
Vefa.
Yani onun her diyeceği samimidir. Ben öyle hissediyorum.
Şöyle ben de söylüyorum öyleyse. Ben Nermin Gül'ün eşini de tanıyorum. Çocukların hepsini tanıyorum. Gerçekten burada biraz evvel anlattıklarını hani bak arkadaş yapıyor gibiydim ama kulağım sizde tabii ki.
Hı hı.
Çocuklarını da tanıyorum. Gerçekten insan canlısı. İnsan ilişkileri gerçekten çok güzel. Hiç şey değiller Nermin. Çok küçük yaşta seninle. Hani biz yetişkindik ama şimdi çocukların küçüktü senin bir takım şeyleri yaşadığında.
Hı hı. Evet, çok küçüklerdi tabii canım.
O kadar olayı sindirmişler. O kadar herkesin hani böyle bir Nermin Gül'ün çocuğu değil de işte atıyorum aha evet, çocukları gibi çocukların var.
Normal Ayşe teyze, Fatma abla.
Diyorum ya bir tanesini arkada ısırdım, sıkıştırdım. <laughs> Bana şey diyor dün, Serpil teyze numaranı kaydediyorum. Dedim kaydet. <laughs> Yani o kadar insan canlısı çocuk yetiştirmişsin. Bence bununla kesinlikle gurur duymalısın.
Canım benim. Allah razı olsun. Ve ben çok...
Ya bir de annem de Ayşe teyze Fatma abla gibi davranıyor zaten.
Öyle. Evet evet.
Hani bir davranışlarında değişiklik yok, öyle ego falan. Başlayayım mı ben bunu yorumaya?
Aynen.
Evet, aslında zaten dediğim gibi çocuklar bizim yansımamız olduğu için gerçekten öyle bir evlat yetiştirirken o kadar dikkat etmek gerekiyor ki sizin kullandığınız uslup, sizin kullandığınız tavır.
Aynamız çok şükür.
Hani ben burada çok bilmişlik yapmak istemiyorum. Çok güzel doktorlarımız var.
Muhabbet ediyoruz burada.
Ben sadece 20 senelik anneliğimi sizlerle paylaşıyorum. 20 senede ben neler gördüm efendim.
Yoğur bebeğim.
Ben de tükendim dedim, ben de yoruldum dedim. Tam bittim dediğim Zamanda küllerimden doğdum ve buna Melike yani bu sene bir iki senedir haberi var yani.
Allah'ımıza şükür.
Ben Melike'ye çocuklar hiçbir zaman.
Annem hiçbir şekilde bize bir şey çaktırmadı ve çok garip annemin hani bunları kitabında da anlattığı için artık rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Evet.
Yani annemin böyle yaşadığı olay içinde fırtınalar koparken ben hiç farkında değilmişim ama ben psikolog olmak istiyorum.
Evet.
Yani <laughs> ve 6. sınıftan beri bunu istiyorum. Yani belki bir şeyler anlamamışım ama aynen.
Şu anda psikoloji okuyor.
Ya bir şeyler anlamamışım ama çok şey anlamışım aslında.
Kesinlikle. Yani ben çok güzel çocuklar yetiştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Dediğim gibi vatana, millete hayırlı, devlete hayırlı,
Ah annem gene mi büyük verdi?
Evet. Ay.
kimseyi kırmayacak, üzmeyecek, gücendirmeyecek.
Dı.
Benim için önemli olan bu. Yani çocuğun bütün dersleri 5'tir. Çocuk çok profesördür, çok uzmandır, her konuda iyidir.
At onları.
Ama çocuğun saygısı yoksa annesine babasına ilk etapta ve
Çıkıyor.
Bunu sadece takayım.
sonrasında çevresindekilerin canı yandığında o çevresindekileriyle empati yapamıyorsa o benim çocuğum değildir.
Gel. Kız küçücük ellerim var.
Çünkü Melike bunu çok iyi bilir. Ben empatiyi çok fazla yaparım yani.
Empati. Evet.
Damarda yaşarım yani.
Ya masaj yaparken bile şurası benim ağrıyor, orası da onun da ağrıyordur falan. <laughs> Direkt yani. Her şeyde bir empati yapıyoruz ve zaten en önemli şey ya bizi yani gerçekten hoşgörü, nezaket ve empati kurtaracak.
Evet.
Nermin sen çizikler at kuzum.
Efendim ne yaptık? Çok güzel muhabbetle, sohbetle devam ediyoruz. Analı kızlı mutfaktayız. Sizler de ekranda mutlaka çocuklarınızı alıp bu sohbete dahil olun istiyoruz.
Evet.
Birazdan yorumlarınıza bakacağız.
Çok merak ediyorum.
Soğanımızı minik minik kıydık. Akabinde efendim içerisine baharatlarımızı ekledik. Yağımızı ekledik, salçalarımızı ekledik.
Soğanlarımızı at.
Önemli olan burada ne biliyor musunuz efendim? Bütün malzemelerinin güzelce yoğrulması. Yani bir hamur yoğurur gibi bu malzemeleri yoğuruyoruz. Maydanozumuzu da ekledik.
Nasıl yoruyorum?
Bir kavurma işlemi yapmayacağız. Soğanlarımızı bakın şu şekilde Serpil ortadan yardı. Çok güzel yapıyorsun.
<laughs> Valla.
Aha, beğendim.
Bak işte tamam.
Bunların da yaralım mı? Hı, onları da çizik atalım, göstereyim.
Evet, bir çizik atalım, hemen atalım haşlansınlar. Melike'ye yetişelim.
Tamam. Heh, bir tane de alayım.
Ay çok güzel koktu.
Şöyle bakın. Tam sonuna kadar gelmiyoruz.
Hmm.
Şöyle bakın. Bunları böyle yaprak sarması gibi alacağız. Şuradan bir çizik atıyoruz sadece. Soğan dolması yapıyoruz. Bu soğan dolması gerçekten çok lezzetli. Ben Ramazan ayında çok severim bu tarifi hazırlamayı. Böyle farklı da oluyor, kebap gibi.
Çok da güzel olur. Şunu açmadık galiba.
Onu açmadık.
Bence de kebap gibi oluyor.
Şöyle şuradan attık. Artık top serpildi.
Hadi gidelim.
Bunu da efendim soğan dolmamızın en son üzerinde kullanacağız. Salça ve yağ.
Anne senin nasıl kasların yok ya? Bu kadar. <laughs> Şu anda bile kolum böyle uyuştu.
Senin annen çok kaslı bir kadın zaten.
Nermin kas diyor.
Sen merak etme. <laughs> Bu kadar yükün altında ezilmeden dimdik duruyoruz. Evet, Zafer seçmiş efendim. Dün kazanan takipçimizin hemen Şöyle ismini açıklıyorum. Ne yazmış mesela? Nermin'in Enfes Mutfağı <laughs> demiş. Nermin Hanımcığım çok isterim kitabınızı hem de imzalı. Bu beni çok onure eder, İnşallah kazanırım. Şimdiye kadar hiçbir hediye ya da ödül kazanmadım.
<laughs> Ya.
Umarım ilk olur. Sizi ve Serpil'i çok seviyoruz. Her sabah evimize renk neşe getiriyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bu bile önemli bizim için. Sizin nasıl güzel yürekli olduğunuzu bizler biliyoruz zaten. Öpüyoruz sizi. İyi çalışmalar diliyoruz. Ben annemle bile atışıyorum. Sizin atışmalarınız da çok keyifli demiş. 23 <laughs> saat önce efendim yorumumuzu yapmış. Şermin Hanımcığım bu kitabı kazanan şimdi profilde de Nermin Enfes Mutfağı'nda paylaşacak, etiketleyerek Şermin Hanım'ı Zafer. Bu kitabı imzalı bir şekilde gönderiyoruz. Bugün yine bir takipçimize Melike ile benim fotoğrafımın altına Kara Küçükoğlu, Şermin Kara Küçükoğlu sosyal medya ismiyle de etiketlersek kazanan kişi bize adres bilgilerini iletir.
Hayırlı olsun.
Bugün de Melike ile aynı şekilde efendim yapacağız.
Evet. Soru ne geldi çok merak ediyorum.
Melike'ye sorularınız.
Ben çok severim böyle soruları okumayı takipçilerle.
Biz zaten seninle canlı yayın yapıyoruz, yabancı değiliz.
Evet, aynen etkileşimde olmayı.
Wow, 199 yorum.
Aa, 200 euro.
En çok yorumu alan konuksun ilk yarıda.
Ya. Ama biliyorlar çünkü onlarla aramızdaki iletişim çok güzel bizim.
Maşallah size ve kızınıza. İnşallah kitabı kazanan ben olurum. Maşallah Allah esirgesin. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Annesi gibi hamarat kızınız demiş Hanife Hanımcığım.
Ya, teşekkür ederim.
Hani yapamazdım demek istiyorum. Bana cesaret ama cesaret edemiyorum. Şöyle söyleyeyim efendim. Diğer tarife de geçelim. Hani yapamazdım demek istiyorsanız sizden vazgeçmemeniz gerekiyor. Ama bunları hayal ederek başaramayacağınızı bilmenizi istiyorum. Birazcık açık sözlüyüm. Hayallerinizi başarmak için hangi yolda ilerlemek istiyorsanız eğitimlerinizi almanız gerekiyor ve gerçekten güçlü bir şekilde hissetmeniz gerekiyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sabretmeniz gerekiyor, çalışmanız gerekiyor ve sözü Melike'ye bırakıyorum.
<laughs> Yani annem bazen böyle ne kadar yorgun olsa da ağlaya ağlaya bazen, yani ağlaya ağlaya derken mecazi anlamda kalkıyordu, yapıyordu, yapıyordu.
Söyle söyle. Evet yapıyordum, ağlıyordum.
Yani hiçbir şekilde oturması yok. Anne diyorum otur lütfen. Hayır oturamam Melike, bugün hiç daha tarif atmadım. 2 gündür tarif atmıyorum. Hayır olamaz falan.
Sporumu yapıyorum, koşturuyorum.
Aynen sonra hadi diyor bir yürüyüşe gidelim, zaten biliyorsunuzdur o bizim.
<laughs> Diyor ki gitme bugün yorgunsun diyor mesela.
Aynen. Ben gitmiyorum mesela, o gidiyor falan. Aman işleri dağları yapmış.
Yani hani yapamazdım demek için efendim birazcık hayallerinizin peşinden gitmeniz gerekiyor. O yeterli bence. <laughs> Yorduk Melike'yi. Bir de demişler ki bu çok hoşuma gitti. Onu kaçırdım sana. Bu sefer Melike Gül etkilenmiş <laughs> yazmışlar.
Ay. Ne?
Neyden acaba?
Gününüz hep aydın olsun, seyrediyoruz, harikasınız. Melike kızımız da çok güzel maşallah, Rabbim bahtını şansını açık etsin demiş.
Teşekkür ederim. Amin.
Çok kıymetli Güler Bilgiç. Fatma Hanım süpersiniz, sizi çok seviyorum. Evimize misafir olmuş gibiyim. Bizim de amacımız, maksadımız ekran başındaki siz kıymetli izleyicilerimizi evimize, Kanal 7 ekranlarına misafir etmek. Başka bir amacımız yok efendim.
Ay.
Çok faydalı soğan dolması demişler. Çok ilham veriyorsun Nermin Hanım. Ben de cesaret edemiyorum demişler. İnanın şu kitabı okuduğunuzda, yani ben açık ve net söylüyorum. Ben bir tarif kitabı yazabilirdim ama benim sosyal medyada 3000 tane tarifim var. Oradan herkes görebilir ama benim hayatımı kimse bilmiyor ve benim hayatımdan ilham alacak çok kadın olacaktır dedim. Ve gerçekten bu kitabı elimden geldiğince bütün hanımlara ulaştıracağım. Göreceksiniz efendim, yapacağım Allah'ın izniyle.
Nasıl tutuyor?
Kızınız da pek marifetli, çok güzel.
Marifetli.
Çok teşekkür ederiz. Ben olsam ailemde ekrandan uzak tutarım. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Ben ekrana hiçbir şekilde dahil etmiyorum ve gayet de ekrandan uzak tutuyorum.
Bayağıdır uzak tutuyordu annem.
Ama burada bir aile konsepti var ve yetiştirdiğimiz çocukları gerçekten insanlarla, güzelliklerle paylaşmak bence birlik ve beraberliği getiriyor. Ben de benim evladımı gerçekten hani böyle binde bir de olsa ekranda çıkartıp göstermek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yoksa ben de çocuklarımı öyle her gün ekranda tutan bir insan değilim ve dediği gibi zaten psikoloji okuyor.
Ki zaten küçük de değilim. 19 yaşında.
19 yaşında bir kızım.
Psikoloji alakalı soru sormayın ama daha birinci sınıfım.
<laughs> Maşallah kaderi de bahtı da güzel olsun demiş Fatma Hanım. Teşekkür ederiz. Yorgan kek tarifini son anda kaçırdım. Tabii ki efendim Nermin'in Enfes Mutfağı sayfamızda akşam üzeri paylaşmış olacak Zafer Bey. İlk defa izledim sizi. Anne kız çok güzel sunuyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Yorgan kekinize de bayıldım. Böyle böyle devam edeceğiz ama tarifleri de es geçmeyelim.
Ben de bakarım arada.
Sağlıklı fit poğaça değil mi bu?
Evet.
Vay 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 vay, neler yapıyoruz efendim.
Ara vermeksizin.
Sağlıklı poğaça. Sağlıklı poğaça yapıyoruz. Bir alttan hemen alayım tatlım yoğurma kabı. Şuradan.
Şunu vereceğim.
Bunu mu?
Ver tamam.
Burayı da bir peçeteyle alsana. Biraz buralara gelmiş Melike.
Dur. Geldim ben geliyorum Melike.
Evet, kıvamı. Bir dakika, bunun kıvamı bu.
Kıvamı bu. Evet, dolmanın kıvamını Melike <laughs> ayarladı.
İzlediniz.
Ellerine sağlık evladım.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.